Değerli arkadaşlar, bugünkü yapmak istediğimiz fotosentetik bakteri üretimi. Bunu yapmaktaki gayemiz ne? Bitkilerde, bitkilerimizdeki veya çiçeklerimizdeki kullanmak istediğimiz gübre miktarını aza indirmek. Daha az gübre kullanmak. En az yüzde elli kadar biraz daha aza indiriyoruz. Ne işe yarıyor? Fotosentezi güçlendiriyor, köklendirmeyi güçlendiriyor, dallandırmayı güçlendiriyor. Tamamen doğal malzemelerle yapılmış bir gübre diyeyim artık buna. Bir bakteri üretimi. Bu bakteriler köklerde çalışarak bitkinin gelişmesini sağlıyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Yaptığımız gübreyi bir kaşık şöyle monosodyum glutamat, şöyle de göstereyim. Şu şekilde. Bundan bir kaşık koyuyoruz. Ondan sonra elimizde soya sosu var. Şöyle bir soya sosu. Bundan da bir kaşık koyuyoruz. Ve bunun içerisine bir adet yumurta. Bir, bir adet yumurtayı koyuyoruz. Bunu kabuklu da koyabilirsiniz. Kabuksuz da koyabilirsiniz ama şu an ben kabuksuz yapıyorum onu. Mikserden geçirmeniz lazım. İsterseniz kabuklu da koyabilirsiniz. Daha sonra bunu bu şekilde iyice karıştırıyoruz. Üçü birbirine iyice karışmış hale getiresiye kadar Mümkün mertebe biri biriyle ne kadar homojen hale getirirsek o kadar iyi. Hemen hemen şu an düzelmiş vaziyette. Ve bunu daha önceden yine hazırlamış olduğumuz bir litrelik, bir buçuk litrelik kapta içerisine bir litre klorsuz su. Şu an bir litre suyun içerisine daha önce hazırlamış olduğumuz bu karışımı aktarıyoruz. Aktardığımız bu ürünü ağzını kapatıyoruz ve çalkalıyoruz. İyice suyla özdeş hale geliyor. Şimdi bunu güneşli bir yere koyuyoruz arkadaşlar. Güneşli bir yerde otuz gün sürece kalıyor. otuz gün sonra rengi turuncuya dönüyor. Turuncuya döndükten sonra bu artık gübre olarak kullanılmış hale geliyor. Şöyle ben daha önceden yapmış olduklarımdan göstereyim. Şu hale gelmiş vaziyette. Farkınızda, farkındaysanız otuz günlük bekletme süresinde bu hale geldi. Sonra bunu kullanacağımızda süzeriz. Ve süzdükten sonra sebze ve çiçeklerimiz için yüz litre suya bundan yüz milim veya yüz cc koyuyoruz. Onu iyice karıştırıyoruz ve çiçeklerimizi onunla suluyoruz. Eğer meyvelerimiz, ağaçlarımız varsa onlar için yüz litre suya iki yüz elli milim, yani iki yüz elli cc koyuyoruz ve onunla suluyoruz. Ve gübre olarak çok faydası olacak. Sizin diğer gübrelerdeki kullanımınızı da yüzde elli azaltacaktır. Şimdi ben bu yapmış olduğumuzun kitapçık haline getirmeye çalıştım. Bunlarla uğraşıyordum onca zamandır. Şu anda şöyle nasıl olduğunu ben mümkün mertebe herhalde Şöyle arkadaşlar şey yapabilirsiniz. Ee, çekim veya okuyup kaydedebilirsiniz diye ben bu şekle getirdim. Sanırım böyle çekebilirsiniz resmini ve zaten anlattıklarım yazıyor. Bu gördüğünüz şekil size herhalde yeter sanırım. Arkadaşlar, bunları çiçeklerinizde kullanın. Evdeki bitkilerinizde kullanın. Küçük bahçelerinizdeki ağaçlar için falan kullanın. Ve bizlere de bir Allah razı olsun derseniz seviniriz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Allah sizlere kolaylık versin. Bizlere de Allah razı olsun derseniz yaptığımız işlerde biraz daha hareketli olur. Sizler için bir şeyler araştırmaya çalışırız. Beğenirseniz memnun oluruz. Teşekkür ediyorum.